Ayaz. Hadi anneciğim biraz oyun oynayalım. Frisbee oynayalım. Ben şu frisbee'yi çok seviyorum. Hadi anneciğim. Bak babanla Doğu top oynuyor. Biz de frisbee oynayalım annem. Hadi. Hadi. Doğu topu aldı kaçıyor. Doğu topu aldı kaçıyor. Evet, frisbee'yi atıyorum şimdi. Doğu yakala. Doğu nasıl da gitti? Oo, çok uzağa gitti. Ayaz gel hadi Ayaz. Frisbee'yi at bana. At Ayaz. At babana. At. Wow, süper attın. Doğu kaçıyor şu an. Doğu. Ay inanmıyorum. Çok güzel attın. Doğu buraya gel. Doğu. Doğu. At. At şimdi. Oo, çok uzağa gitti. Doğu. Doğu buraya gelir misin? Doğu mama yiyeceğiz. Doğu gelmiyor. <laughs> Ben Doğu'yu yakalamaya gidiyorum. Doğu. Doğu. Doğu bak babanla burada oyun oynuyor. Doğu gel. Doğu. Doğu gelsene. Doğu at topu at. At, bizim değil o, at. Doğu.